Akvaryum kanalından herkese iyi akşamlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi karides tankımızın e, su değişimini yapıyoruz. yüzde yirmi beş gibi bir su çekimi yaptık. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi filtrelerimiz, iç filtremiz, pipa filtreler. Ee, bunları akvaryumdan almış olduğumuz suyun içinde bu şekilde birkaç sefer olmak üzere yıkıyoruz. İçindeki yararlı bakteriler ölmesin diye. Ve bu şekilde yıkadıktan sonra gördüğünüz gibi suyun renginden de zaten belli oluyor. Normal gidip böyle çeşmenin altında falan sakın kesinlikle yıkamayın. Bütün faydalı bakteriler burada. Görmüş olduğunuz gibi hepsi içinde. Bu arada e, moslarımız tekrar büyümeye başladılar yine budamadan sonra. Bayağı da bir hareketlilik var. Canlılık var. Tabii ki suyun değişiminden kaynaklanıyor. Yaklaşık iki haftadan beri pek ilgilenemiyordum. Görmüş olduğunuz gibi. Arada bayağı yavrularımız var. Şöyle bakalım yansıtabilirsek tam. Evet, şöyle bir cama yaklaşmış. Arada tabii renksiz olanlar da çıkıyor. Renkliler de var. Onları renksiz olanları ayırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karınları dolu olanlar da var. Bayağı yavru olayı çok. Görmüş olduğunuz gibi yavrular var. Göremediğimiz kadar. Tabii burada dip çekimini yaparken e, çekmiş olduğumuz hortum ya da dip çekimi aparatıyla e, yaparken direkt kumun içini karıştırarak değil de ortadan çekiyoruz. Suyun yüzeyinden çekiyoruz. Çünkü bazı yavrular hortumla beraber gelebiliyor. Şurada da bakalım, görmüş olduğunuz gibi şurada da birkaç yavrular gözüküyor yerde. Şu anda tankımızda her şey normal gidiyor. Ee, bir hareketlilik var tabii su değişimi olduğu için. Biz bu arada ee, kısa bir şöyle bir gözden geçirelim. Herhangi bir sıkıntı oluşumu var mı diye bakalım. Hepsi de maşallah renkleri de çok güzel. Güzel renk aldılar. Hepsinin keyifleri yerinde. Evet, bazılarının karınları da dolu. Maşallah yakında yeni yavrular, yeni bebişler gelecek.
Evet. İşte bakalım, gördüğünüz gibi burada her şey normal gidiyor. Ee, şu anda pipo filtrelerde motoru yıkayacağım. İçinde şöyle küçük küçük taşlar var. Bu taşlar da faydalı bakterileri topluyormuş. Onları da şöyle suyun içine bir çalkalayıp tekrar yerine alacağım. Bu arada benim en çok hoşuma giden, geçen akşam görmüştüm. Tesadüfen şöyle bir baktım. Bayağı bir tane dişimizin karnı bayağı bir dolu. İyi bir yavru bekliyorum ondan ama onu şu anda buralarda göremiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kıpır kıpırlar. Kıpkırmızı. Maşallah. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Maşallah. Her taraf yavru kaynıyor. Her taraf. Maşallah maşallah. Bu arada e, maşallahınızı esirgemeyin. E, kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim. Beğen butonuna basmayı unutmayın. E, bu arada beni takip ettiğiniz için e, yorumlarda görüyorum. Takip eden arkadaşları. Güzel yorumlar, dilekler atıyorlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, özellikle e, Osman abi T V'ye ve özellikle Akvaryum Sanatı Ramazan kardeşime buradan e, çok çok selamlarımı gönderiyorum. Hepsi benim için e, çok değerli insanlar. Tabii yüzlerini birebir yakın göremediğim için e, daha ismini bilip de aklıma gelmeyip selam söyleyemedim. E, çok insanlar var. Hepsi güzel e, videolar yapıyorlar. Takip ediyorum onları da. E, benim kanalımı beğenip yorum atarsanız çok çok sevinirim. Herkese buradan iyi akşamlar diliyorum. Bugünlük e, akvaryum videomuzun sonuna geliyoruz.